Evinizin altında fay hattı var mı? Evinizin altından fay hattı geçiyor mu? Bu soruyu öğrenmenin cevabı çok basit. Öncelikle ne yapıyoruz sevgili dostlar? AFAD'ın bir uygulamasına girmemiz gerekiyor. Google'a TDTH AFAD yazıyoruz. İlk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Ve buraya girdiğimiz zaman ben daha önce E-Devlet'le giriş yaptım. Sizlerin de E-Devlet'le giriş yapması gerekiyor. Haritamızı açtıktan sonra yapmamız gereken birkaç ayar var sevgili dostlar. Nedir bunlar? Katman kontrolüne giriyoruz. Katman kontrolünden tehlike haritalarını %25 yapıyoruz. Altlık kısmına geldiğimiz zaman Google Fiziki seçiyoruz. Bunlar çok önemli, yoksa göremezsiniz. Diğer katmanlar kısmından şu diri fayları seçiyorsunuz. Uygula dediğiniz zaman karşınıza bu şekilde çıkıyor sevgili dostlar. Ondan sonra buradan adres sorgulama var. Mesela siz buradan istediğiniz adresi sorgulayabilirsiniz. Ben atıyorum İstanbul. Bağcılar'ı seçtim. Bakıyorum burada diri fay var mı? Diri faylar görünen bir diri fay burada göremiyorum. Sadece şurada görmüş olduğunuz şekilde Kumburgaz hattı galiba, bu Marmara Denizi'ndeki bir fay hattı var diri hat olarak, diri fay olarak. Sizler de girip kendi ev adresinizden bunları öğrenebilirsiniz. Siz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ben de burada bu şekilde hangi diri faylar var ülkemizde onlarla hemen bakıp böyle göreceğim sevgili dostlar. Sizler de bizleri takip etmeyi kesinlikle unutmayın.